Evet arkadaşlar, Enes iki teker bisiklet sürmeyi öğrenmiş. <laughs> Artık dört tekeri bırakmış. İki teker bisiklet sürüyor artık. Enes yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hadi sür bakalım.
Yavaş.
Evet Enes'cim, duygularını alabilir miyiz?
Anne çok mutluyum.
Çok mutlusun.
Evet.
Başka?
Başka kendimle gurur duyuyorum.
Kendinle gurur duyuyorsun. Süper. Ama yavaş yavaş süreceksin değil mi her zaman?
Evet.
Parkın içinde şimdilik değil mi?
Evet. Çok severim. Hızları çok severim. Aa! Aa!
Aa Enes düştün işte.
Aa! Çok acıyor.
Gel. Yavaş. Ama ben sana yavaş sür dedim ya. Gel bin hadi gel. Bir şey oldu mu anneciğim?
Çok acıdı.
Ama niye hız yapıyorsun?
Ama ben hızlı seviyorum.
Yavaş yavaş süreceksin ama bak düştün, canın acıdı.
Tamam.
Yavaş sür bir tanem. Hadi parkın içinde sür. Aa yine ta nerelere gitti bak, bu çocuk hiç laftan anlamıyor ya. Bak nasıl hızlı sürüyor, bak yine düşecek. Yavaş sür anneciğim ya. Tamam öğrendin, anladık tamam. O tarafa gitme Enes, o taraf tehlikeli. O taraf yürüyüş yolu. Fren de yapıyor. Ani fren de yapıyor.
Anne ben ayakta bile sürüyorum ya.
Nasıl ya?
Evet ben ayakta bile sürüyorum.
Bakayım. Aa, Enes ayakta bile sürüyor. Enes artık pro olmuş. Bir daha göster. Aa, nasıl hızlı, nasıl ayakta sürüyor. Bak bak bak, her şeyi öğrenmiş. Çözmüş artık, çözmüş. Pro olmuş. <laughs> Sür anneciğim, yavaş yavaş sür. Ne güzel sürüyor Enes, ne güzel sürüyor. Aferin.
Anne öyle demiyor.
Aferin Enes'e. Enes artık iki teker. Aa, Enes bisikletini kaydırağa çarptı. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Güzel güzel. Aa, bak şimdi de nereye çarptı? Enes yerde bir şey buldu. O ne anneciğim?
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Aç bakalım neymiş. O ne?
Gereksiz bir şey.
<laughs> Gereksiz bir şey. Bırak onları. Hadi devam et. Enes köprünün altından geçebilecek mi bakalım? Eğiliyor, eğiliyor. Aa, vallahi geçti Enes köprünün altından. <laughs> Biz de geçelim.
Oğlum niye hep zor şeylerin peşindesin <laughs> sen?
Evet.
<laughs> Şimdi ne yapacaksın? Bak aklıma bir şey geldi. Gel gel Enes gel.
Ne geldi?
Gel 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 gel. Şuradan bir parkur yapmaya ne dersin? Bak şuradan gir hop içinden çık. Bomboş nasıl olsa. Hadi bir dene bakalım. Gir. Gir içine. Hayır, bisiklet sürerek gireceksin. E, tabii.
Hmm.
Sür bakalım. Hop Enes giriyor arkadaşlar. Bakalım parkuru bitirebilecek mi Enes? Hop.
Oo anne.
Kaldı <laughs> Enes, kaldı.
Bu acıyor.
Kaldı Enes orada. Biraz ayaklarından destek al. Hop. Güzel ilerliyor Enes. Evet, şimdi sola dönecek. Sola yap tekrardan. Şimdi yokuştan aşağı inecek. İşte bu kadar.